İyi yayınlar diliyorum. Canlı yayını başlatıyorum.
Kolay gelsin herkese.
Merhabalar herkese, sayın fotoğraf severler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İstanbul Dernekler Platformu'nun ortaklaşa düzenlemiş olduğu Yaşama Dair konulu fotoğraf sergisinin açılışı için bir araya geldik. Yayınımızda İstanbul Dernekler Platformu'nu oluşturan derneklerin başkanları, yöneticileriyle beraberiz. Kendilerine söz vererek bu serginin oluşum süreciyle ilgili serüveni anlatmalarını rica edeceğiz. Bu görüşmeye başlarken isterseniz öncelikli olarak bu İstanbul Dernekler Platformu oluşturan derneklerin isimlerini sayayım. İstanbul'dan Anafot, Beyfoder, Büfot, Fotogen, Fotoğrafmetre, İFSAK ve Spot'tan oluşuyor. Öncelikli olarak isterseniz alfabetik sıraya göre başlayalım ve Anafot'a sözümüzü verelim. Anafot'tan sergiyle ilgili yorumları alalım lütfen.
Ben öncelikli olarak teşekkür ederim Çetin bu arada. Öncelikli olarak genel bir konuşmak isterim.
Evet.
Serginin oluşum aşamasıyla beraber ilgili daha sonra hani diğer başkanlarla beraber konuşursak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi İstanbul'da bulunan Altı Fotoğraf Derneği'nin içinde bulunduğumuz pandemi ve onun getirdiği ekonomik, böyle nasıl diyeyim artık buhran diyeceğim, döneminde bir araya gelip tüm tüzel kişiliklerini bir kenara bırakıp kolektif olarak fotoğraf sanatı adına bir şeyler yapma çabası gerçekten de takdire şayan bir durum. Bu sayede yüz yüze bir araya gelemediğimiz üyelerimizle birlikte hani dönemin koşullarına uygun olarak çevrim içi de olsa bir araya gelip böyle bir sergi ortaya çıkarmış ve bir nebze de hem üyelerimize hem de kendimize nefes alma şansı vermiş durumdayız. Bu serginin oluşmasında katkı veren ben tüm dernek üyesi fotoğrafçılara, dernek başkanlarına, bu yayının gerçekleşmesi için destek olan İFSAK ekibine teşekkür eder. Herkese iyi seyirler dilerim. İnşallah bir sonraki etkinliğimiz biraz daha böyle alışkın olduğumuz gibi yüz yüze olur diyerek hani şimdilik sözü diğer başkanlarıma bırakayım. Serginin oluşum aşamasıyla beraber yani hani bunu daha sonra konuşuruz isterseniz. Çünkü herkes burada farklı katkılar verdi. Bir tek hani benim bu anlamda bir şey söylemem çok doğru olmaz diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. İsterseniz Beyfoder'e geçelim. Beyfoder'den Hikmet Bey aramızda. Hikmet Bey de sergiyle ilgili düşüncelerini alırsak sevinirim.
Hikmet Bey, mikrofonunuz kapalı.
Mikrofonunuz kapalı sanırım Hikmet Bey.
Evet, merhabalar herkese. Açmaya çalıştım. Sesim geliyordur umarım.
Evet.
Geliyor, geliyor güzel.
Evet, İstanbul Fotoğraf Dernekleri Platformu olarak içinde bulunduğumuz bu zor dönemlerde fotoğrafı olan sevginin, benim tutkunun bir eseri olarak ikinci bir sergimizi online de olsa açmış olduk, açmaya çalıştık. Burada gerek fotoğraflarıyla gerek başka türlü teknik destek ve Photoshop destekleriyle sergiye destek veren tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık herkesin yardımlarından dolayı. Benden bu kadar yani.
Evet, teşekkür ediyoruz Hikmet Bey.
Fotoğrafına. Sağ olun.
İsterseniz BİFOD'dan Hürriyet Akın'la devam edelim. Hürriyet Hocam, söz sizde.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bu platformun oluşmasında ve bu serginin hayata geçmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarımı kutluyorum. İFSAK'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Biz BİFOD olarak bu platformu çok önemsiyoruz. Geçen yıllarda da İnsana Dair diye canlı bir sergimizi Büyükçekmece'de yapmıştık. İstanbul Derneklerinin bir örgütlü bir şekilde omuz omuza vererek çok daha güzel şeyler üreteceğine inanan derneklerdeniz biz. Bu birlikteliği umuyorum gelecekte yüz yüze daha ilerilere taşırız. Aynı zamanda bu sergide fotoğrafı olan, bu sergiye gönül verip katılan, omuz veren bütün arkadaşlarımı da ayrıca gene kutluyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Evet, platformun bir diğer üyesi olan dernek Fotogen. Fotogen'de İbrahim Göksungur hocamız aramızda. Hocam söz sizde.
Merhabalar, iyi akşamlar. Ben bütün katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Bütün derneklere ve derneklerin katılımcılarına. Bence çok önemli bir şey, bir dayanışma öyküsü. Yani tek başına bir derneğin böyle bu koşullarda, bu boyutta 100 fotoğraflık bir sergi hazırlaması ve online olarak beğeniye sunması o kadar kolay değil. Ama biz İstanbul'da bulunan fotoğraf dernekleri olarak bir araya gelip nispeten kısa bir zamanda konuyu şey yapıp temellendirip böyle 100 fotoğraflık gayet kaliteli standartların üzerinde bir sergiye imza attık. Bu bir dayanışma öyküsü. Yani dayanışmayla neler yapılabileceğinin bir öyküsü. O anlamda bunu gerçekleştirebildiğimiz için, bu tür bir dayanışmayı özellikle hayata geçirebildiğimiz için ben çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun. Evet, Fotoğrafmetre. Fotoğraf Metre'den de Şevki Sinan aramızda. Şevki Bey, söz sizde.
Teşekkür ederim Çetin Bey. Bütün katılımcılara merhaba diyorum. Hoş geldiniz. İstanbul Fotoğraf Dernekleri Platformu olarak bu gerçekleştirdiğimiz ikinci sergimizin açılışına katılımınızdan dolayı önce tüm katılan arkadaşlar teşekkür ediyorum. Ve İstanbul'da faaliyet gösteren 7 dernek olarak bu oluşturduğumuz bu platformun amacı sonuçta dayanışma ve ortak çalışmalar yapmaktır. Sergi etkinliklerinin dışında sinerji yaratarak fotoğraf sanatına katkı yapmayı burada hep beraber hedefliyoruz. Bu Covid-19 salgını ile uğraştığımız bu yılda bu serginin açılması bence de çok önemliydi. Bundan sonra sağlıklı günlerde daha paylaşımcı ortamlarda birlikte olmak dileğiyle tekrar sergiye katkı sağlayan bütün arkadaşlara, fotoğraf veren bütün arkadaşlar ve sergi açılışına katılan siz fotoğraf dostlarına tekrar teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, ve İFSAK. İFSAK'tan da Altan Bal aramızda. Evet Altan Bey, söz sizde.
İyi akşamlar Çetin'cim ve sevgili dernek üyelerimiz, başkanlarımız. Çok değil. Bundan herhalde 1,5 yıl önce böyle bir sergi <laughs> açılışı yapacağımızı söylesek ya da içimizden birisi ya bir sergi açılışı da böyle mi yapsaydık desek herkes ya olur böyle şey falan derdik herhalde. Kesinlikle aklımızın ucundan geçmezdi. Hatta biz ya İFSAK'taki etkinlikleri, sergi açılışlarını bir canlı yayın da yapın diyenlere ya bir zahmet kalkın gelin falan diyorduk yani o kadar <laughs> şey yapmıyorduk. Şimdi ise yine fotoğrafın da biraz teknolojik bir olay olduğu için, teknolojiye yakın duran bir iletişim aracı olduğu için yine çok hızlı adaptasyon sağlayıp ve bir üretim yapıyoruz. Bu hakikaten de önemli. Yani içeriği elbette ki iyi, iyi kötü ama sonuçta bu üretimin içinde kalmak çok önemli ve bunun için bir takım sebepler gerekiyor. İşte dernekler burada motivasyon sebebi gerekiyor. Dernekler burada devreye giriyor teker teker olarak ama ondan daha önemlisi de yan yana gelip beraber üretilebilmek. O yüzden değerli bir çalışma. Ben bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum ama asıl büyük teşekkürü ürettiklerini bizimle paylaşan, üretmeye devam eden sevgili derneklerimizin sevgili üyelerine sunmak istiyorum. Çünkü hakikaten de onların fotoğrafları olmasa bizim burada yan yana gelip konuşacak bir durumumuz olmuyor. Ve şartlar zorlaştıkça fiziki veya maddi olsun, fiziki olsun, günün, çağın şartları daha çok üretmek taraftarıyım. Yani ancak bizi bu zorluklardan üreterek ya maddi olarak ya da ruhumuzu üretmek kurtarır. O yüzden bütün üyelerimize, hatta kendime Üretmeye hiç yılmadan devam etme tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Bu kadar güzel insanı, siz başkanları bir arada görmüşken, toplamışken ve sevgili sergi sahipleri, fotoğraf merakları da konuşurken herhalde bir ikinci turda da acaba şöyle bir şey mi konuşsak? Hem bu zamanlarda hem yani korona zamanlarında, daha sonra da sağlıklı zamanlarda da biz bu dernekler olarak yan yana gelip üyelerimizi daha farklı, daha ilginç, daha çarpıcı ürünler, fotoğraflar üretmeye nasıl teşvik edebiliriz? Daha çok genç fotoğrafçıyı, kadın fotoğrafçıyı aramıza nasıl alırız? Bunları da böyle sanki böyle yan yana gelmişken ne dersiniz bilmiyorum. Ufak bir teklif gibi düşünün. Üyeler de belki yorumlar yaparlar, sorular sorarlar. Konuşsak ne güzel olur diye düşünüyorum. Bir de izninizle bir cümlede DAYK'a vermek istiyorum. Çünkü Dernekler Platformu'nda İVSA DAYK temsil ediyor. Ben biraz İVSAK işlerin çok yoğunluğundan dolayı aranızda olamıyorum. Bu sergide de İVSAK adına o emek harcadı. O yüzden bir son sözü de ona vermek, İVSAK adına bir söz de ona vermek istiyorum. Affınıza sığınarak.
Tabii.
Teşekkür ediyorum. Ben de herkese öncelikle bu akşam burada oldukları için, bunun gerçekleşmesi için de fotoğraflarını gönderip bize katkı sağladıkları için tüm dernek üyelerine de teşekkür ediyorum. Umarım hepinizin söylediği gibi bu sıkıntılı süreç içerisinde arzu edilen sonuçları elde ettiğimiz bir sergi olsun bu sanal, ama arzumuz, bütün isteğimiz tabii bu sürecin sonunda artık normal bundan önce yaptığımız gibi yüz yüze hep birlikte yan yana sergi açılışlarına tekrar geri dönmek. Emeği geçen ve bu serginin bir şekilde gerçekleşmesi için çabalayan, çalışan herkese teşekkür ediyorum ben de. Hayırlısı olsun. Altan'a katılıyorum. Bence bu süreçte hazır buradayken onunla ilgili de fikrimi söyleyeyim. Bu konular üzerinde biraz fikir jimnastiği yapmak, biraz tartışmak da güzel olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Platformun son üye derneği de SÜFOT. SÜFOT'tan da Ateş Hoca aramızda. Ateş Evirgen. Hocam söz sizde.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. SUFOT 3 yıllık bir dernek. Birkaç ay önce de Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu'na üye olduk. Ve de bizi İstanbul Fotoğraf Dernekleri Platformu arasına aldı. Biz Sualtı fotoğrafçılarına dernek olarak dalgıç değil de fotoğrafçı olduklarını hatırlattık. Ve İstanbul Fotoğraf Dernekleri Platformu da bu konuda bize büyük bir yarar sağladı. Ve bu sergide de Su altında fotoğraf çeken insanlarla fotoğrafçıları bir araya getirdik. Bu mesajı verdik üyelerimize. Bundan sonraki çalışmalar için de bu bize bir ışık olacaktır, bir platform olacaktır. O yönden teşekkür ederiz. Hayata Dair sergisi bize biraz yakın geldi. Çünkü biliyorsunuz bir su dünyasında yaşıyoruz. Yani bugün karaları toplasak bir Pasifik Okyanusu'na anca sığıyor. Yani yaşadığımız gezegende hayat aslında suda. Sudaki yaşantıyı da bizlere aracı olan kişiler suda fotoğraf çeken insanlar. Bu yüzden platformda daha fazla bir arada gelip bu köprüyü oluşturmak istiyoruz. Bu birliktelikten de çok mutluyuz. Çok çok teşekkür ederiz. Bu sergi için de emeği geçen herkese çok teşekkür ederim derneğim adına.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, tüm başkanlarımıza çok teşekkürler sergiyle ilgili anlattıkları için. Sanırım şimdi serginin açılışına geçeceğiz. Tabii dijital ortamda online olarak bu sergimizi nasıl açacağız? Kurdaleyi nasıl keseceğiz? Tabii ki bununla ilgili hepinizi İstanbulfotoğrafdernekleri.com adresine bekliyoruz. Sergiler kısmında Yaşama Dair sergisi yayını açıldı. Tüm katılımcılar fotoğrafları buradan görebilirler. Aynı zamanda bir önceki sergi olan İnsana Dair sergisi de gene sergiler başlığı altında izlenebilir. Tüm fotoğraf severlerin izlemine şu an açıldı.
Ben
Bunun haricinde söz almak isteyen var mıdır acaba başkanlarımız arasında?
Altan herkese top attı ama şimdi o topu şimdi mi cevaplayalım mı?
Yok,
<laughs> Sonra mı
<laughs> ya
yok. O
cevaplayalım bilmiyorum.
bilmiyorum. Şu soran
zaman içinde şu anda onu bir şey yapamayız. Çok derin bir konu o. Yani şey içinde, zaman içinde onu üyelerimizle de konuşarak, tartışarak bir şeyler, bir öneriler, ya bundan sonrası için ne yapılacak? Daha ileri, çünkü hep yaptığımızın daha ilerisinde bir şeyler yapmak istiyoruz. Bunun bir adım sonrası ne olabilir, nasıl olabilir? Onu bu akşam çözebileceğimizi zannetmiyorum yani.
Yok yani hani fotoğraf dünyasını kurtarma maksadımız yok zaten. <laughs> O anlamda şeyimiz de yok da.
<laughs>
Belki bir dahakine şey yaparız. İbrahim Başkanım dediğin gibi canlı oturum yaparız. Yüz yüze düşüncelerimizi paylaşırız bu konuyla alakalı.
Evet, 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 harika olur. Öyle bir şey harika olur.
Öyle bir etkinlik de güzel olur anladığım kadarıyla diyeyim. Ben Çetin'e sözü bırakayım o zaman.
Bence tabii öyle takdir ediyorsanız öyle olacak kesinlikle. Ama bence onu bir ara yapalım. Yani bir ara değil, yakın yakın bir zamanda yapalım.
Yapalım, yapalım.
Yani mesela gelecek haftalarda yine bir cumartesi pazar, hazır kimse dışarı çıkmıyorken. <laughs>
Tamam. Ben mutabıkım.
Yani
Gerçekten böyle bir açık oturum gibi bir şey yapalım kendi aramızda ve bu konuyu tartışalım.
Faydalı olur.
Hürriyet abi bir şeyler söylüyor ama galiba sesin, mikrofonun kapalıydı Hürriyet abi.
Yani bir sergi hazırlığı gibi bir hazırlık yapıp bütün üyelerimizle bir araya gelelim. Onu aramızda konuşalım, duyuralım. Katılıyorum Altan. Yani böyle bir birlikteliği yaşayalım hep beraber.
Evet. Hem Dernekler Platformu'nun çevrim içi etkinliklerine bir yenisini de eklemiş oluruz.
Evet, aynen öyle bir etkinlik olarak.
Hem üyelerin fikirlerini de almış oluruz.
Evet, etkinlik olarak üyelerimizle birlikte bir araya gelelim.
Tamam, teşekkür ederim.
Katılıyorum.
Tamam.
İyi akşamlar Tekin.
Teşekkür ederim bilginiz için.
Ben bir şey
Hayırlı olsun tekrar.
Çok güzel oldu.
söyleyebilir miyim?
Canlı yayınımızda bir sonraki etkinlikle ilgili de bir temeli de görmüş olduk.
Evet.
Evet.
Şevki Bey bir söz istedi Çetin'cim.
Şevki Bey.
Ben bu konuda bir şey söylemek istiyorum.
Evet Şevki Bey buyurun.
Dernekler olarak bizler kar gütmeyen sivil kuruluş, sivil toplum kuruluşları olduğumuz için fotoğraf sanatına katkı vermek için bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. O yüzden fotoğraf derneklerine üye olmayan fotoğraf sever arkadaşları fotoğraf derneklerine üye olmaya çağırıyorum. Ve üye olan dernek üyelerinin de derneklerine sahip çıkmaları, hatta dernek yönetimine katkı sağlayarak fikir ve önerileri ile derneklere yön vermelerini rica ediyorum. Çünkü bu dernek üyelerinin vereceği öneriler fotoğraf sanatına katkıda bulunacağı gibi hani yönetim kurullarının da bir harekete geçecek. Hatta gerekirse platformu, hatta gerekirse TFSF'de de aynı zamanda devreye girmesini sağlayacak. O yüzden dernek üyelerine böyle bir sorumluluk düşüyor. Bunları burada canlı yayında arkadaşlara iletmek istedim. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim hocam. Dernekler üyeleriyle beraber yaşayan kurumlar tabii ki.
Evet.
Sergimizi de açtık.
O zaman
Yeni üretimlerde buluşmak üzere. <laughs>
Evet,
Evet.
Tamam.
görüşmek ve buluşmak üzere. İyi akşamlar.
evet.
İyi akşamlar.
İyi
Çok
Çok teşekkür
akşamlar.
İyi
ediyoruz herkese,
teşekkür ederim.
akşamlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar.
katılımcılara.
Sevgili başkanlar, herkese selamlar, sevgiler.
Herkese
Dikkat edin kendinize.
Evet.
Görüşmek üzere.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Çetin eline sağlık. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.